Bakanlığınızda çalışan sivil memurların da sorunları var Sayın Bakan. Sağlık Bakanlığı personeline yapılan iyileştirmeler Milli Savunma Bakanlığı'nda görevli sağlık personeli için de yapılacak mı? Sizden haber bekliyorlar. Bakanlığınızda çalışan yardımcı hizmetler sınıfı personelinin teknik hizmetler sınıfına çevrilmesi ve görevde yükselme ünvan değişikliği sınavıyla kurumda kariyer edinmelerinin önü açılmalıdır. 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ek 17C maddesinin yeniden yürürlüğe konularak kurumunda çalışan devlet memurlarına mali haklarda düzenleme yapılması konusunda bir adım atacak mısınız? TSK yan ödeme kararnamesinde üniformalı asker personele yönelik iyileştirmeler yapılmış ancak kurumda çalışan sivil memurlar düzenleme yapılırken göz ardı edilmiştir. Sivil memurlar iş sağlığı ve güvenliği konusunda dahi muaf görev yaptıkları halde iş güçlüğü ve iş riski zammından yararlanamamaktadırlar. Sosyal imkanları da yok denilecek kadar azdır. Bütün bu konularda bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.